Merhaba çocuklar. Bugün size bağlaç ve ek olan ki'nin yazılışı konusunu anlatacağım. İlk olarak bağlaç olan ki'nin yazılışını öğreneceğiz. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Bağlaç olan ki bir kelimedir, ek değildir ve iki cümleyi birbirine bağlama gibi bir görev de vardır. Ki'nin bağlaç olduğunu şöyle anlıyoruz. Ki'den önceki kelimeyle birlikte ki'nin sonuna ler ekini getirdiğimizde anlamlı bir kelime ortaya çıkmıyorsa ki bağlaçtır. Ayrıca bağlaç olan ki'yi vurgulu bir şekilde okuyoruz. Burası önemli. Burayı bir kez daha önemli belirtmek istiyorum. Ki'nin bağlaç olduğunu şöyle anlayabiliriz. Ki'den önceki kelimeyle birlikte ki'nin sonuna ler ekini getirdiğimizde anlamlı bir kelime ortaya çıkmıyorsa ki bağlaçtır. Ayrıca bağlaç olan ki'yi vurgulu bir şekilde okuyoruz. Şimdi bağlaç olan ki'nin yazılışıyla ilgili örneklerimize bakalım. Parası yok ki bunları alsın. Bu cümledeki ki bağlaç olan ki'dir. Bu cümledeki ki'nin bağlaç olan ki olduğunu şöyle anlıyoruz. Ki'den önceki kelimeyle birlikte, yani yok kelimesiyle birlikte ki'nin sonuna ler ekini getiriyoruz. Yok kiler oluyor. Yok kiler anlamlı bir kelime veya cümle değildir. Bu yüzden ki bir bağlaçtır diyoruz. Ayrıca ki'yi vurgulu bir şekilde okuyoruz. Parası yok ki bunları alsın. Ki'yi vurgulu bir şekilde okuduğumuz için bu cümledeki ki'ye bağlaç olan ki diyoruz ve bağlaç olan ki'yi de ayrı yazıyoruz. Güzel konuş ki herkes senden etkilensin. Ki'yi vurgulu bir şekilde okuduk. Ayrıca ki'den önceki kelimeyle birlikte, yani konuş kelimesiyle birlikte ki'nin sonuna ler ekini getirdiğimiz zaman anlamlı bir kelime veya cümlenin ortaya çıkmadığını da göreceğiz. Konuş kiler. Bu anlamlı bir kelime veya cümle değil. Bu yüzden de ki'nin bağlaç olduğunu anlıyoruz ve bağlaç olan ki'yi de ayrı olarak yazıyoruz. Duydum ki arkamdan konuşuyormuşsun. Ki'yi vurgulu bir şekilde okuduk. Duydum kiler. Bu anlamlı bir cümle değil. Ki'nin bağlaç olduğunu anlıyoruz ve bağlaç olan ki'yi de nasıl yazıyoruz? Evet, ayrı bir şekilde yazıyoruz.
İyi ki doğdun. Ki'yi vurgulu bir şekilde okuduk. İyi kiler. Bu anlamlı bir kelime veya cümle değil. O halde ki'nin bağlaç olduğunu anladık ve bağlaç olan ki'yi de nasıl yazıyorduk? Ayrı. Evet. Demek ki her şey yalanmış. Ki'yi vurgulu bir şekilde okuduk. Demek kiler. Bu anlamlı bir kelime veya cümle değil. O halde ki'nin bağlaç olduğunu anlıyoruz ve ki'yi de ayrı olarak yazıyoruz. Yeter ki benim dediklerimi yap. Ki'yi vurgulu bir şekilde okuduk. Yeter kiler. Anlamlı bir kelime veya cümle ortaya çıkmadı. O halde ki'nin bağlaç olduğunu anladık ve bağlaç olan ki'yi de ayrı olarak yazdık. Bağlaç olmasına rağmen kalıplaşmış olarak bitişik yazılan ki'ler de vardır. Sanki, illaki, madem ki, belki, oysaki, halbuki, çünkü, meğer ki kelimelerinde ki'ler kendilerinden önceki kelimeye bitişik olarak yazılmışlardır. Bunlar bağlaçtır. Bağlaç olan ki normalde ayrı yazılır ama bu kelimelerdeki ki'ler kalıplaşmış olduğu için bitişik yazılıyorlar. Bağlaç olmasına rağmen kalıplaşmış olarak bitişik yazılan ki'leri simbohçam şifresiyle aklımızda tutabiliriz. Simbohçam'daki S sanki kelimesini, I illaki kelimesini, M madem ki kelimesini, B belki kelimesini, O oysaki kelimesini, H halbuki kelimesini, Ç çünkü kelimesini, A'yı dikkate almıyoruz. M ise meğer ki kelimesini ifade ediyor.